Bismillahirrahmanirrahim. Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede bilmediğiniz şeyleri alimlerden sorunuz, öğreniniz. Elhamdülillah ilmiyle amel eden alimlerimiz var, ustazlarımız var. Evet, e, sorulara doğru cevap verecek insanlarımız var, alim ustazlarımız vardır. Allah onlara zeval vermesin, bizi de onun, bizleri onların bereketinden mahrum eylemesin. Araplardan bir alim büyük müessesedir elbette. Aa, bu da öyleyse idaresiz olamaz. Onun bir haliki vardır. Onu idare eden gece ve gündüzü bu alemde ne varsa gökyüzünde yerde onu idare edecek birisi vardır. Kimdir o? Biraz durakladı dedim. Halikus semavat vel ard Allah'tır. Bu müesseseyi idare eden Allah'tır, Yüce Allah dedi. Evet, doğru. Onlar da Allah'ın var olduğunu inanıyorlar, tasdik ediyorlar. Peki ikinci soru dedim. Bu müessesenizde genel müdür, en baştaki müdür bir tanedir değil mi? Dedi evet, bir tanedir. Peki her biri bütün ülkenin her tarafındaki o e, küçük müdürler deseler, herkes dese ki ben kendim, yok iki tane müdür olabilir mi? En üstteki en genel müdürler hayır dedi, bir kişi olur. Merci bir kişi olur. İki tane olsa ne olur? <coughs> Nizam intizam bozulur. Nizam bozulur. Bu intizam bozulur. Ha öyleyse Bismillahirrahmanirrahim dedim. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِيَةٌ اِلَّا اللّٰهِ لَفَسَدَتَا. Eğer yer ve dedi ne demektir? Manasını bana ve e, açıkla. Dedim tercümesi لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِيَةٌ اِلَّا اللّٰهِ لَفَسَدَتَا. Eğer yer ve gökte iki tane ilah olsaydı he, o zaman bu alemin nizam intizamı bozulurdu. Demek ki genel müdür bir kişidir. Burada nasıl bir kişi ise bu alemin müesse, alem müessesesini de evet bunu yürüten, idare eden tek kişidir. O, o da Yüce Allah'tır Celle Celaluhu. Dedi doğru.
Üçüncü bir soru. E, dedim niye peygamberleri gönderdi? Ne ihtiyaç vardı? Dedim o sizin genel müdür tek başına bu ülkedeki o kadar yerlerdeki o müesseselerin hepsini, o şubeleri, o tek o genel müdür idare edebilir mi? İdare edemez. Ha, her yerde mesela her şehirde, e, ülkenin her çevresinde ayrı ayrı müdürler vardır. Bütün bu müdürler baş müdüre bağlıdır. Öyle mi? Öyledir. Ha, onun için Allah peygamberleri gönderdi. Her peygamber bulunduğu yerde yüz yirmi dört bin peygamberler veyahut da iki yüz yirmi dört bin diğer rivayette işte alemin bu dünyanın her tarafında öyle gerekiyor bu işleri Allah'ın emirlerini yürütmek için. Onun için Allah böyle her tarafa peygamberler gönderdi. Doğru. Dedim peki bir soru daha. Dedim o genel müdür dese ki saat sekizde biz işle başlıyoruz bütün müesseselerimizde. Evet, onun emri tutulacak mı? Evet, tutulacak. Peki bir müddet geçtikten sonra dese ki birkaç sene geçtikten sonra dese ki biz bunu değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Saat sekizde değil yedidedir. İşbaşı ne zaman yapıyorsunuz? Dedi yedide. Niye öncekiye tabi olmuyorsunuz, uygulamıyorsunuz? O dedi, diyor iptal oldu. O birinci sekizde, saat sekizde o genel müdür iptal etti. İkinci bir emir verdi nedir? Saat yedide başlanılacak. Ha öyleyse Hristiyanlık da iptal oldu. Şimdi İslamiyet zamanıdır. Allah onu iptal etmiştir. O o zamana göreydi. Şimdi de İslamiyet'tir. Evet. He. Önce o zaman Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'ın diniydi. Ama o Mevlası, Halik'i onu değiştirdi ikinci emre. Nasıl sen diyorsun o önceki iptal olundu, o daha geçersizdir. Bugün de Hristiyanlık geçersizdir. Vakit İslam vaktidir. Ha dedi ben de sana bir soru sorayım. Dedim sor. Dedi niye değiştiriyorsunuz? Değiştirmeye gere ne gerek var? İsa Aleyhisselam dini devam etseydi. Ha dedim buna da cevap veriyorum İnşallah. Dedim siz niye yaz ve kış uygulamasını ayrı ayrı yapıyorsunuz? Yaz uygulaması başka saatte, kış uygulaması başka saatte. Niye değiştiriyorsunuz? E dedi insanların yararınadır. Ha dedim bu da insanların yararınadır. İkinci bir cevap. Dedim bu alemde ilk aile kimdir? İsa e, Adem Aleyhisselam babamızın ailesi değil midir? Dedi evet. Peki İsa, e, Adem Aleyhisselam zamanında Ee, bir kardeş onunla beraber olmuş bacı. Diğer kardeş onunla beraber olmuş bacı ile çapraz olarak evleniyorlardı. Bu kardeş bacısını ona veriyor, o da bacısını buna nikahlatıyorlardı. Allah serbest kılmıştı. Bacının nikahı o zaman helaldi. Eğer Allah helal etmeseydi bu insanlar türeyip e, çoğalıyor muydu? Evet diyor, çoğalamazdı. O zaman öyle icap ediyordu. Ama şimdi bacınla evlenebilir misin? Hayır. Niye o zaman öyleydi oluyordu, şimdi niye olmuyor? Bak, değişim lazımdır. Çünkü o zaman insana kimse yoktu. Mecburen o bacı nikaha helal kılmıştı Allah. Maslahat yarar öyleydi ama şimdi de böyledir. Şimdi de bacı nikaha haramdır. Çünkü insanlar çoğalmış, buna ihtiyaç yoktur. Ve kendisi orada bu sorulara cevaplarımı alınca acizane diyor Allah böyle tabi lütuf kerem etti ve kelime-i şehadet getirdi. Hristiyanlığı bıraktı. Baktı ki bütün bu cevaplar haktır, hakikattir, gerçektir. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip imana geldi elhamdülillah. İslamiyet'i kabul etti. Elhamdülillah ala dinil İslam. Dinimiz hak dindir. Şüphe yoktur bunda. Peygamberimiz son ahir zaman peygamberidir. Ondan önceki bütün peygamberlerin dinleri haktı zamanında. Şimdi onların zamanı bitmiştir. Hepsi nesk olmuşlar. Hak inne dine indellahil İslam. Şu an İslamiyettir. Evet. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.